Eskişehir'de cezaevinde olan Sibel-Gökhan Tiftik çiftinin kızları Nur Elif, mahkemece teslim edildiği babaannesinin evinde rahatsızlandı. Yetersiz beslenme, bakımsızlık ve işkence nedeniyle güçsüz düştüğü belirlenen küçük kız, kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Çocuğun gözaltına alınan halası ve amcası tutuklanırken, çocuğun yaşadığı ev görüntülendi. Kan donduran olayla ilgili ayrıntılar ortaya çıkmaya başladı. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde 2 gün önce tedavi altına alınan Nur Elif T'nin yetersiz beslenme ve bakımsızlık nedeniyle güçsüz düştüğü belirlendi. Nur Elif T'nin hastanede yaşamını yitirmesinin ardından ölümünün şüpheli bulunması nedeniyle İl Emniyet Müdürlüğü'nce çalışma başlatıldı. Ölen kızla ağabeyleri Yiğitcan Tiftik ve Metin Tiftik'in amcası ve halasıyla Fevzi Çakmak Mahallesi Uzunpınar Sokağı'nda yaşadığı eve giden ekipler, ikametin yaşam için kötü koşullara sahip olduğunu tespit etti. Asayiş Şube Müdürlüğü, Gasp ve Cinayet Büro Amirliği ekipleri, hala Deniz T ile çocukların yakınlarını tehdit ettiği öne sürülen amca Sezer Tiftik'i gözaltına alarak emniyete götürdü. Zanlılar emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Eskişehir Cumhuriyet Başsavcılığınca Sulh Ceza Hakimliğine tutuklanması talebiyle sevk edilen şüphelilerden hala Deniz Tiftik, çocuğa karşı eziyet suçundan, diğer şüpheli amca Sezer Tiftik ise silahla tehdit suçundan tutuklandı. Yapılan incelemede çok bakımsız ve halsiz haldeki iki kardeşin vücutlarında bazı morluklar olduğu tespit edildi. Olayla ilgili soruşturma sürerken aynı evde yaşayan babaanne Cihangir K'nın da arandığı belirtildi. Cezaevinde tutuklu bulunan anne Sibel ve baba Gökhan Tiftik, savcılık izniyle kızlarının cenazesine katıldı. Tiftik çiftinin birbirine sarılarak gözyaşı dökmesi herkesin yüreğini sızlattı. Yetersiz beslendikleri ve güçsüz düştükleri belirlenen iki erkek çocuğu ise Eskişehir Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından korumaya alındı.